İslam dininde küfür etmek ve kötü söz söylemek, sebbü şetm, kesinlikle yasaklanmış ve büyük günahlar arasında sayılmıştır. O yalnızca kaba bir davranış değil, aynı zamanda hem kişinin kendi maneviyatına hem de toplumun huzuruna zarar veren bir eylemdir. İşte bu konunun temel dini dayanakları ve sonuçları. Birinci haram kılınmasının temelleri. Kur'an-ı Kerim'de emirler. Müslümanların, birbirlerini alaycı lakaplarla anmaktan veya kötü sözlerle ayıplamaktan kaçınmaları emredilir. Birbirinizi kötü lakaplarla yermeyin. İmandan sonra fasıklık ne kötü bir isimdir. Kaynak, Hucurat Suresi, kırk dokuz on bir. Peygamber Efendimizin aleyhisselam hadisleri. Peygamberimiz, müminin en önemli özelliklerinden birinin diline sahip olması olduğunu vurgulamıştır. Müslüman, elinden ve dilinden diğer Müslümanların emin olduğu kimsedir. Kaynak, Buhari, İman, dört. Mümine sövmek fasıklık, onunla savaşmak ise küfürdür. Kaynak, Buhari İman otuz altı. İnsan onuruna saygı. İslam, bütün insanların onuruna saygı gösterilmesini emreder. Küfür ve kötü söz, bu onuru zedeleyici bir davranıştır. Sonuç açıklama. Manevi kayıp kişinin ibadetlerinin sevabını azaltır, günah hanesine yazılır. Fasıklık, yoldan çıkma hadislerde, mümin birine sövmenin fasıklık olarak nitelendirilmesi, bu davranışın büyük bir sapma olduğunu gösterir. Toplumsal zarar küfür, kin ve nefreti yayar, insanlar arasındaki sevgi ve saygıyı yok eder. Duaların kabulü kötü söz ve haram kazançla beslenen bir kimsenin duasının kabulü zorlaşır. Alternatif davranışlar. Bir Müslüman, öfke anında bile dilini tutmakla yükümlüdür. Öfkelendiğinde yapması tavsiye edilenler şunlardır. Sessiz kalmak, Peygamberimiz, kızdığınız zaman susun, buyurmuştur. Abdest almak, öfkenin şeytandan geldiği ve abdestin ateşi söndüreceği ifade edilir. Yer değiştirmek, ayakta ise oturmak, oturuyorsa uzanmak gibi pozisyon değiştirmek. Affetmek, kötülüğe iyilikte karşılık vermek, İslam ahlakının en üstün mertebelerindendir. Özetle, İslam'a göre küfür ve kötü söz, şiddette kaçınılması gereken, hem ferdi hem de sosyal zararları olan büyük bir günahtır. Müslüman, daima hayırlı söz söylemeli, söylemiyorsa susmalıdır.